Ağabeyim Hadi Özışık sahnede yaşamını yitiren Volkan Konak için bir paylaşımda bulunmuş. Bu paylaşımı bana gönderilen kınama mesajlarından öğrendim. Neyi kınamışlar acaba diye girip bir bakayım dedim. Demiş ki Hadi Özışık, düşüncesi bana ters olsa da aynı duyguları paylaşmasam da hayatını kaybeden Volkan Konak'a Allah'tan rahmet diliyorum. Bazı takipçiler sitem etmişler bu cümlelere. İşte kınamayı da bana bu yüzden göndermişler. Sitem edenlere Hadi Özışık adına çok teşekkür ederim. Teşekkürümün sebebi ağabeyim Hadi Özışık'ın bir Müslüman olduğuna şehadet etmeleri. Keşke son nefesimizi verdiğimizde o musalla taşında yatarken toplanan cemaat hep bir ağızdan hepimiz için iyi bir Müslümandı, hakkımızı helal ediyoruz diyebilse. Ne güzel bir duygu değil mi? Ne yüce bir mertebedir Müslümanlık. Tabii layıkıyla yaşayanlar için. Ateistim diye övünen bir kesimimiz var ya, onlar gerçek Müslümanlığın ne olduğunu bilseler emin olun ateist olduklarını söylemeye utanırlar. Ve yine emin olun öyle şarlatanlar var ki din adı altında dinsizlik yapan, işte onlar yüzünden bu ülkede Müslümanlıktan soğuyan ciddi bir kesim var. Zannımca ateistim diyenler işte bu şarlatanlar yüzünden ateistim diyorlar. Mesela bir örnek vereyim size. Ahmet Şanlı adında bir delikanlı var. O da oturmuş ağabeyim Hadi Özışık'la ilgili bir video çekmiş. Anlattıklarına bakılırsa bir tek cübbesi eksik. Ben bundan sonra kendisine Cübbesiz Ahmet Hoca diye hitap edeceğim. Şöyle buyurmuş Cübbesiz Ahmet hocamız. Volkan Konak'a rahmet okunmaz. Özellikle gazeteci Hadi Özışık. Kendisi alim bir zatın çocuğuymuş. Hadi Özışık gibi muhafazakar camiaya pazarlanan diğer şahıslara sesleniyorum. Kafir birine rahmet okunmaz. Nihayetinde Volkan Konak dine, diyanete çatan birisiydi. Zaten kendisinde yakılmak istendiğini vasiyetinde beyan etmişti. Tabiatıyla kendisi kafirdi. Camilerimize getirip kirletmenize gerek yok. Götürün kilisede defnedin. Şimdi Cübbesiz Ahmet hocamız böyle buyurmuşsunuz buyurmasına ancak o alim diye bahsetmiş olduğum babamızın bize anlattıklarıyla senin yaşamış olduğun dini bilgiler arasında uçurum var. Mesela bize derdi ki caiz ile haramın arasında müthiş fark var. Gayrimüslim birisi için rahmet okunması caiz değildir. Doğrudur. Ancak haram demek de başlı başına bir yanlıştır. Kur'an'a atılan bir iftiradır derdi. Yani caiz değildir demek tenzihen mekruhtur.
İznin olursa tenzihen mekruh ne demektir onu da anlatayım. Şeriatın bağlayıcı ve kesin olmayan bir tarzda yapılmamasını istediği fiildir. Yapılmaması iyidir ancak haram da değildir. Bir de tahrimen mekruh vardır sevgili Ahmet Hoca. Tahrimen mekruh da dinde ayetlerin yorumlanması veya hadislere göre yapılmaması istenilen şeydir. Yapılması helalden çok harama yakındır. Zannımca o videoyu bir hayli sinirli çektiğin için bu kısmı atlamışsın. Zira haşa ben haddimi aşıp sana din konusuyla ilgili bilgi verecek halim yok ya. Bu şu anlama geliyor. Pek muhterem hocam. Hadi Özışık şayet iddialar doğruysa caiz olmayan bir söylemde bulunmuş. Allah affeder inşallah kendisini. Nihayetinde harama da bulaşmamış. Yani büyük günah işlememiş. Kaldı ki Hadi Özışık bir alimin çocuğudur. Kendisinin alimlikle alakalı bir iddiası yoktur. Ben alimim, ben hocayım, böyle bir iddiası da yoktur. Senin gibi bir alim olsa bunu söylemezdi elbet. Tabiatıyla bu noktada Hadi Özışık'ı toplum eleştirirse seni bildiğimiz taşlaması lazım. Hem hocasın hem de dinle alakası olmayan söylemlerde bulunarak Allah'a bildiğimiz iftira atıyorsun mübarek hocam. Emin ol ben ne kendimi ne de ağabeyim Hadi Özışık'ı senin deyiminle ne muhafazakar kesime pazarlıyorum ne de senin Hadi Özışık'ı toplumun hedefi haline getirmen gibi bir eylem içerisinde bulunuyorum. Benimki sadece cahil bir cemaat serzenişi. Pek muhterem cübbesiz Ahmet Hoca. Yine yüksek affına sığınarak söylüyorum. Alim diye belirtmiş olduğun rahmetli babam Müslümanım diyen herkese şu tavsiyede bulunuyordu. Sakın birilerine iftira atmayın. İftira büyük bir günahtır. Yani öyle caiz falan değil, bildiğimiz haramdır. Kul hakkına girer. O kul hakkı affetmediği sürece de Allah ona hesabını sorar demişti. Hazreti Ayşe validemize atılan iftiradan sonra indirilen Nur suresinin on birinci ayetinde Allahu Teala da bunu bizzat biz kullarına bildirmiştir. Bu noktada sormak istiyorum. Pek muhterem Ahmet Hocam, Volkan Konak'a iftira atmadığına emin misin? Hatta Volkan Konak kafirdir diyen herkese soruyorum. Buna şahitlik eder misiniz? Bir Müslümana kafir demenin dinen ne kadar tehlikeli olduğuna dair Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu hadis-i şerifi hatırlatarak soruyorum. Buhari'de geçen o hadiste ne diyor Resul-i Ekrem? Bir kimse başka bir kimseye fasık, Yani yoldan çıkmış, sapmış diye söz edemez. Kafir hiç diyemez. Eğer fasık dediği kimse fasık veya kafir değilse bu sıfatlar muhakkak onu söyleyen kimselere döner. E ama Volkan Konak dine dil uzattı. Diyaneti eleştirdi. Namaz da kılmıyordu, oruç da tutmuyordu. Buna ne diyeceğiz? Diyeceğimiz şey çok belli. Böyle bir kula kafir demek Allah'ın ayetini inkar etmek demektir. Gerçi biliyorsunuz da Ahmet Hocam, Tahrim suresi sekizinci ayetten bahsediyorum. Hani orada Yüce Rabbimiz buyurmuş ya, ey iman edenler, samimi bir tevbe ile Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Yani tevbe kapısı her daim açıktır diyor. E bu noktada Volkan Konak'a avukatlık yapmak istiyorum. Ya Volkan Konak günahlarından dolayı tevbe etmişse ya da okutmuş olduğu yüz yetimin duası kabul olmuş da Allah onu affetmişse, hı? Buna ne diyeceğiz hocam? E kendisi öldü. Helallik dileyecek kimse de yok. Sorarım, ne yapacaksın? Hani Müslümanım diyorsun ya, ruzi mahşere hangi yüzle gideceksin? Allah bunun hesabını sana sormayacak. Bir husus daha var sevgili Cübbesiz Ahmet Hocam. Rahmetli babamız bize söylemişti. Nefsine uymak ve tembellik yapmaktan dolayı Allah'ın emirlerini yerine getirmeyenler ve yasakları işleyenler görevini yapmadığı için günahkar olur. Kafir olmaz derdi. Bizzat o kişi günahkar bir Müslümandır demişti. Tabi babamı çek eden yığınla alim de var bu ülkede. Bu mantığa göre Volkan Konak bir günahkar olabilir ki onu da Allahu Teala bilir. Sen ben bilmeyiz Ahmet Hocam. Ama hem Allah'ın bildiği hem de bizim bildiğimiz Müslüman birisine kafirdir demek ona atılan bir iftiradır. Volkan Konak'a varsa günahı Allah affeder mi etmez mi ben bilemem. O Allah ile onun arasında. Peki seni nasıl affedecek Ahmet Hocam? Hiç düşündün mü o videoyu çekerken? Hadis-i şerifte buyurmuş Peygamber Efendimiz. Ölülerin arkasından sakın kötü konuşmayın. E bu noktada gel de sorma. Peygamber Efendimizin sözüne itaat etmeyen Müslüman mı olur be kardeşim ya? İmanın rüknünü bilirsin de Ahmet Hoca. Allah'a inanmak, peygamberlerine inanmak, meleklerine inanmak, bunlar imanın rükünleridir. Şu imanını hiçbir sorguladın mı peygamberin sözünün dışına çıktığın için? Bir de deniliyor ki Volkan Konak vasiyet etmiş. Beni yakın, küllerimi de Karadeniz'e savur. E ama bu videolar öyle demiyor. Volkan Konak'ın kendi beyanında bakın ne diyor.
E, vasiyet olayı var.
Hı hı.
Gündem oldu hatta.
Ya.
Bu vasiyet olayı nedir? Yani ben de merak ediyorum kişisel olarak.
Yok, vasiyet yok.
Gerçekten öyle bir e, vasiyet.
Vasiyet yapacaksam da kendi aileme yaparım. Gazino müşterisine yapmam. O bir sahne şovudur.
Anladım.
Sahnedekileri ciddiye almasın arkadaşlarımız. Sahnede biz bazen argoda konuşuyoruz. Bazen e, ferman yazıcılar var, kaşıntısı olanlar var, onlara gün doğmuş oluyor.
E bayağı da gündem oldu da o yüzden.
Ya sahnede biz bazen dedim ya, mesela ben şimdi bu akşam dedim ki işte ben ya Selim hasta ettim beni, koronavirüsü oldum dedim. Yarın şöyle bir manşet, Volkan koronavirüsü oldu.
Duydunuz. Böyle bir şey söylediniz mi diyen kişiye ne diyor? O sahnede yapmış olduğum bir şovdur. Benim vasiyetimi zaten aileme yaptım. Onlar biliyorlar ne yapmaları gerektiğini de zaten yeni zamanı geldiğinde yapacaklar diyor. Nihayetinde ailesi de vasiyet doğrultusunda hareket edip Maçka'da annesi ve babasının yanına defnedileceğini duyurdu. E şimdi bu gerçeklere dayanarak soruyorum. Volkan Konak'a bu iftirayı atanlar, onun kafir olduğunu iddia edenler acaba ne kadar Müslümanlar? Ya da başka bir deyimle Volkan Konak'tan daha mı dindarlar? Bunun tespitini kim ortaya koyuyor? Hakikaten ülkemizde bu tür söylemler yani ciddi manada bir kesimi rahatsız etmekle beraber böyle saçma sapan muhabbetler içerisinde tribüne oynayan insanlar dine soğuk bakılmasına vesile olduklarını farkında bile değiller. Emin olun ülkemizdeki birçok şarlatan din adı altında bildiğimiz dinsizlik yapıyor. Diyorlar ki Volkan Konak, Volkan Konak gibi dine soğuk olan insanların cenazelerinin camilerimizde ne işi var? Onları getirip camilerimizi kirletmeyin. Ha hay maşallah, sanki camiye gelen herkes cennete sırat köprüsüne gerek kalmadan girecekler. Bak kardeşim, bu eleştiriyi yapabilirsin. Şahıs ölmeden önce vasiyette bulunur. Beni camiye götürmeyin. Ben cami cemaatiyle namazımı kılınmasını istemiyorum. Bunu dile getirebilirsin. Ancak çıkıp bunları kiliseye götürün. Yok efendime söyleyeyim camilerimizi bunlarla kirletmeyin. Bunlar kafirdir gibi söylemlerde bulunma hakkı kimsede olmamalı. Bunu ben söylemiyorum. Yine Müslümanların rehberi olan Peygamber Efendimiz söylüyor. Ölüler hakkında kötü konuşmayınız. Bir başka hadisi şerifte de Cabir bin Abdullah rivayet ediyor. Diyor ki biz Peygamber Efendimizle bir yerde oturuyorduk. O sırada bir cenaze geçti. Ayağa kalktı kendisi. Biz de birlikte ayağa kalktık. Ancak kendisini ikaz ettik. Ya Resulullah, bu geçen bir Yahudi cenazesiydi. Niye ayağa kalktın? Döndü dedi ki ölüm çok zor bir şeydir. Cenazeleri gördüğünüz zaman mutlaka ayağa kalkınız. Şimdi böyle bir peygamberin ümmeti kalkıp bu tür söylemlerde bulunur mu? Bulunanlar kalkıp kendilerini nasıl Müslüman derler ya? Öldüklerinde Peygamber Efendimizin yüzüne nasıl bakarlar? Ölen biri için gebersin, ateşi bol olsun, Ebu Leheb'e komşu olsun, mezarında ters döner inşallah. Ya bir Müslümanı boş verdim. Bir insana yakışacak sözler mi bunlar? Tutturmuş bir kesim ahmak, Cenaze namazlarını kılmayalım. Peygamber Efendimiz bir kişinin cenaze namazını kılmamıştır. Sahabelerinden birisi. O da kim biliyor musunuz? Eşça adında birisi. Devlet malından iki dirhem çaldığı için ben bunun cenaze namazını kılmıyorum demiştir. Beytül mala el uzatmanın nedenli kötü bir şey olduğunu ümmetine bu vasıtayla anlatmış. Bu şu anlama gelmiyor mu Allah aşkına? Ülkemizde cenaze namazı dahi kılınmaması gereken o kadar çok insan var ki Volkan Konak'a bunlardan dolayı sıra dahi gelmez. Umarım meramımı anlatabilmişimdir Cübbesiz Ahmet hocamız. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.